Yoğun talep üzerine sormaya devam ediyoruz. Bedenimizi anlamaya. Tırnaklarınla alakalı problem yaşıyorsun. Sor kendine. Ne zaman şiddete maruz kaldım? Reflü. Ne zaman güzel sözler duymak istedim de duyamadım? Anemi, lösemi. Ne zaman aile içinde değersiz hissettim? Kemikler. Ne zaman değersizleştirildim? Mantar. Ne zaman yas tutmam gerekti de tutmadım? Prostat. Ne zaman alt soyumla ilgili çatışma yaşadım? Ayaklar. Ne zaman annemle ilgili çatışma yaşadım? Eller. Ne zaman babamla ilgili çatışma yaşadım? Evet. Cilt. Ne zaman ayrılık çatışması yaşadım? Kalça. Ne zaman annemle ilgili çatışmamı çözemedim? Eklem. Ne zaman arada kaldım? Ve dizler. Ne zaman otorite sorunu yaşayıp kendimde ikilem yarattım? Kaslar. Ne zaman kendimi sakladım? Ve sivilce. Ne zaman estetik kaygısı, güzel olma kaygısı yaşadım? Farkında ve hoşça kalın.